Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'dan bulduğum diye bir oyun serisine başlayacağız. Yani YouTube'dan oyun reklamları bulacağım ve oyunu yükleyip oynayacağım. İyi de bu oyunu silmem ben ha. Ne güzelmiş. Arkadaşlar ben birazcık ka- kastım. iki, iki nokta sekiz binim oldu. Aha. Bu karpuz da bitiyor. Orduyu görüyor musunuz? yirmi sekiz tane. üç bin T L'miz oldu. Çabuk çabuk. iki nokta üç. Bir dakika, o iki nokta üç K'ya mı düşecek? üçtü. Video normalde durdurdum ama bir izleyin de. Bir kere de siz de izleyin. Tamam hadi dur. Tamam şimdi reklam atlat. beş bin param var. beş bin amına. Arkadaşlar gördünüz mü? Hepsini çakır çatır çutur aldım. Çatır çutur. İyi de görüyor musunuz? Baksana ya. Üçünden de aldım çatır çutur. Oğlum çatır çutur para geliyor la. yirmi sekiz bin, ay, yirmi sekiz bin ne lan? Bir yerden aklıma bir nedenle yirmi sekiz bin geldi. Neden bilmiyorum. Hadi bir tane daha karınca alalım. Maksat pislik olsun diye. Yoksa benim karınca, yoksa benim bir şey ha, para harcadığımı görürseniz tek gördüğünüz şey oyunda. İkincisi de bilgisayar. Yani bilgisayar alacağım. Aha gel lan buraya. Arkadaşlar videoyu durduracağım videoyu. Tamamdır arkadaşlar, yedi bin T L kazandım. on numara yüz seleksiyon sekiz trilyon, öyle bir şey yok ki lan. Şimdi dört bin liralık habu masat pislik olsun diye güç gücümü alsam daha güçlü koparız yoksa hızımı. İlk önce bir hız alalım. yedi bin kaldı. bir K mı? Ebenin ama. Arkadaşlar daha da karınca almayacağım. Dur dur. Arkadaşlar siz ne güzel reklamı izliyorsunuz. Ben illa reklam izleyeceğim. bir K bas. sekiz sekiz. Lan bu da artık bir K oldu. İkisine de bas. Başarılı.
Ama arkadaşlar şu an hayvan gibi gidip geliyor. Abo abo speed. Delirdik la. Arkadaşlar bassam bassam hıza basarım. yüzde yüz hıza basacağım. bir nokta iki K'lık hayır. Hıza basacağım. Hız. Kıza değil ha. Yanlış anlaşılır şimdi. Abo abo abo. Ne kadar hızlı olduk ya. yirmi dört level hız. Aa, videoyu durdur. Tamamdır. Oyunda reklamı izleyen ilk kişi değilim ama <laughs> para kazanmak için ilk kişi olabilirim. Arkadaşlar bastım direkt üç bin kaldı. Şu an hayvan gibi kazanıyorum. üç bin şu an tamı tamına üç bin sekiz yüz T L'm var. dokuz yüz. dört bin. Bas. yedi, yedi yüz mü? bir. dokuz bin biriktireyim de birazcık daha güçlü koparsınlar. beş leveller şu an. beş level güçleri var. Kamerayı açayım mı? Açıyorum. Selamun aleyküm. Dur bir dakika. Tamamdır. Evet arkadaşlar şimdi sosisli yiyeceğiz. Am nam nam. Para şimdi bana diyor ki am nam nam. otuz sekiz yirmi altı beş. Ben bir dokuz bine kadar biriktireyim de geleyim. Arkadaşlar şimdi ben de seyirci olmak isterim lan. Seyirci ne lan? İzleyici olmak isterim lan. Bu ne? sekiz saattir bekliyorum. Ve sekiz saatte sekiz bin oldu. Mantığa bak. sekiz bin. Aslında sekiz saat beklemedim ama neyse. dokuz bin, bin. Bir dakika dokuz bin olmuş, ben hala dokuz bin ha, ha, diye sayıyorum. Arkadaşlar alırım alırım. otuz sekiz tane karınca gelin lan buraya. otuz sekiz gidin lan buradan. Hocam gidelim mi gelelim mi? Karıncaları konuşturmayı severim. Şaka lan, yeni uyu. Şimdi başladı uyum. Karıncalar gelin lan buraya. E evet efendim. Şş, şimdi birbirinize yumruk atın. Niye efendim? Arkadaşlar boşverin de. Bu oyunu yüklememi ister misiniz?
<laughs> A F K oynuyor. Çık çık. Lan çık. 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 Arkadaşlar şu an onun bas dediği yere basıyorum. İlla bir saniye bekleyeceğiz. Bir. E bir bok olmadı. Ne biçim bir şey bu? Dur. Arkadaşlar oyunun yerinden giriyorum. Şar şarjım çok az kaldı. Bir dakika. beş yüz x. Az önce karıncalarda ne gösterdiğini gördünüz mü? beş yüz x olan öf. Arkadaşlar yapan anasını ağlattık. Bu ne? Abo, abo, otuz dokuz tane karıncam oldu. Reklam istemiyorum diyorum, reklam gösteriyor ya. İnterneti kapat. Uçağı yiyeceğiz. Oha lan. Kayıt alıyor, tamam. Maksimum seviyeye kadar getirdik karıncaları. Maksimum seviyeye getirdik amına ya. kırk seviye en yüksek seviye. Onu öğrendik. Arkadaşlar uçağın ağzına ettik. Vay ananı avradını. Yeni bir tane bölüme geleceğiz. New World. World demedim ha. New World demedim. New World. V O R L D. Speed basalım. Sanki sarsız zamana. Arkadaşlar bakın. Bir tane videomda bir kere amına dedim. Bir kere daha amına dedim. Çifte amına. Amına amına. Tövbe tövbe ya. P U B G videomda o da. Daha da P U B G videosu gelmeyeceği için boş verin siz. Yani daha gelmeyecek şeyi niye hayal? Olmayacak şeyi niye hayal ediyorsunuz? Edin. Ben etmeyin demiyorum ki. Az önce ne diyordun? Ee, etmeyin. <laughs> iki K'm oldu hala alamadım. sekiz iki K sekiz yüz olması lazım. Speed bas. Lan üç bin deme bana, üç bin deme, üç bin deme. Max bak kırk tane karıncam burada, döverim. kırk tane karıncam var, döverim seni. Daha fazla karınca alamayayım ya. Daha fazla karınca verin bana. Daha fazla. Daha fazla. Onun sesini kısabiliyormuşuz. Bunu da şu an öğrendim. Yes, şu uçağı da yiyelim de videoyu bitireyim ben. dokuz dakikalık video oğlum. Daha neyini bekliyorsunuz? Diğer videolarım hep on dakika zaten.
Ya reklam. Arkadaşlar oyundan çıktım. Ve reklam izleyecek hiç halim kalmadı. Zaten şu an saat on üç. Yani o kadar da abartılacak bir şey yok. Yok, sabahın üçü. Neyse, kendinize iyi bakın. Videoma abone olun. Like atın. Abone olmayanlar için abone olun. Abone olun lan. kırk abone de bir şeyler yapacağım. Yanlış anlaşılmasın sakın ha. kırk değil de otuz da olur. Fark etmez ya. otuz abone yapın artık beni. otuz istiyorum, otuz. Hangisi tuz? otuz ne lan? Neyse, videonun sonu çok başka yerlere bağlı. Neyse, kendinize iyi bakın. Bay bay. Video abone olup like atın. Diğerleri direkt like atın diyor. Ben abone olun da diyorum. Abone mi az oğlum? yirmi iki. Eskiden, eskiden daha az. Neyse, bay bay.